Ekonomik durumlar malum. Telefonlar daha önce olmadığı kadar pahalı. Bugün 100 bin lira. Dile kolay 100 bin liraya varan modellerden bahsediyoruz. E hal böyle olunca uygun fiyatlı modeller daha önce olmadığı kadar önem arz etmeye başladı. Üstelik sizden gelen talepler de bu yönde. Popüler cihazların yanı sıra bu tür modelleri anlatmamı istiyorsunuz. Bu videoda konuğumuz Omix X6 olacak. Benimle binlerce kilometre gezen dünyanın öteki ucunda Tayvan'a kadar gelen Omix X6'ya gelin daha yakından bakalım. Önce kutu içeriği. Kaliteli duran şık bir kutu içerisinde cihazın kendisine ek olarak 18 wattlık şarj adaptörü, USB kablosu, koruma kılıfı ve buna ek olarak hem ekran hem de arka gövde için koruma filmi çıkıyor. Kutu içeriği gerçekten hiç fena sayılmaz. Ancak kulaklık da olsaymış tadından yenmezmiş diye düşündüm. Çünkü bu fiyat segmentinde aksesuar bence daha fazla önem arz ediyor. Üstelik bu telefonda FM radyo özelliği de bulunuyor. Dolayısıyla kulaklık daha fazla değer katabilirmiş. Tasarıma geçelim. Omix X6'nın en beğendiğim özelliklerinden biri de hiç şüphe yok ki sahip olduğu tasarım anlayışı. Siyah, mor ve mavi olmak üzere 3 farklı renk seçeneği de gelen cihazın bendeki örneği siyah. Ancak diğerlerini de görmek isterdim. Zira bu fiyat segmentinde hem renk seçeneğinin olması hem de canlı renklerin sunulması bence güzel. Arka tasarımda neredeyse tertemiz bir görünüm var. Bunda kamera sensörleri için özel bir bölme yapılmamış olması da etkili. Kalite hissini arttıran bir başka güzel detay ise arka kısmında cam kullanılmış olması. Bakın bu güzel çünkü cihazın fiyat segmenti itibariyle plan plastik gövde kullanımı yaygın. Ancak Omix X6 hem estetik hem de hissiyat açısından bence daha yüksek fiyatlı modeller gibi hissettirmeyi başarıyor. 8.9 mm kalınlığa ve 213 gram ağırlığa sahip olan cihazın neredeyse 6.8 inç olan ekran boyutu ve 5000 mAh kapasiteli bataryasıyla cam gövdeyi dikkate aldığımız zaman bence bu ölçüler böyle bir cihaz için makul. Ön kısma geçtiğimiz zaman bizi büyük bir ekran karşılıyor. Çerçeve kalınlığı ise sınıf standartlarında. Evet gönül isterdi ki alt çene çerçeve biraz daha ince olsun. Ama bu noktada sınıf standartlarını karşılıyor. Fiziksel tuşlara erişim güzel. Güç düğmesi aynı zamanda parmak izi sensörüne ev sahipliği yapıyor. Ve hem okuma hızı hem de okuma isabeti sınıf standartlarına uygun. Tek seferde ana ekrana ulaşmak için parmağı bir saniye civarında okutmak gerekebilir belki. Ancak çoğunlukla ikincisine gerek kalmadan kilidi açıyor ve ana ekrana geçiyor. Tasarımda hoşuma giden bir başka güzel detay ise ses tarafındaki yatırım. Çünkü Omix X6'da hem 3.5 mm kulaklık çekim hem de üstteki ızgaradan da anlaşılabileceği üzere stereo sesli bulunuyor. Bunlar sevdiğimiz detaylar. Kutu içeriğinde keşke kulaklık olsaymış yorumum şimdi daha fazla değer kazanmaya başladım. Çünkü az önce de ifade ettiğim üzere telefonda FM radyo özelliği de var. Bu sayede yoldayken müzik dinleyebilir, radyo programlarını takip edebilirsiniz. Özellikle bu fiyat segmentinde kullanıcılar data tüketmemek adına müzik dinlemek için FM radyoyu tercih edebilir. Dolayısıyla kulaklık daha fazla değer katabilir. Toparlamam gerekirse Omix X6 tasarım olarak sınıfın üzerinde bir cihaz. Hem arka görünüm hem tercih edilen materyal hem de bağlantı esnekliği bu konuda kanaatimi oluşturan temel yetenekler oldu. Buradan ekranla devam edelim ister seniz Omix X6'nın 6.78 inç boyutundaki Full HD Plus ya da bir başka ifadeyle 2460 2460'a 1080 piksel çözünürlükteki ekranı IPS panel kullanıyor. 90 Hz yenileme hızı sunuyor. Yüksek yenileme hızıyla gelmesi önemli bir değer. Öte yandan ayar seviyesinde renk ve kontrastlara müdahale edebiliyor. Yani ekranı kişiselleştirebiliyorsunuz. X6'nın ilginç olan bir özelliği de kilit ekranı için şarj animasyonu özelleştirebilmesi. Evet, Always On Display dediğimiz sürekli açık ekran özelliği olmasa bile ekrandaki şarj animasyonu ve bazı diğer detayları özelleştirmek mümkün kılınmış. Ekranın gerek parlaklığı gerekse de renk üretimi sınıf standartlarında iyi. Evet, sıcak bir yaz günü doğrudan güneş ışığı altında kullanmak biraz zorlayabilir parlaklık itibariyle. Ama ister oyun ya da YouTube, isterse de internet ya da Netflix olsun, cihazın 6.78 inç boyutundaki dev ekranı içerik tüketiminde kullanıcısını yarı yolda bırakmıyor. Bu noktada video izlerken iyi bir deneyim sağlıyor. Bu fiyat bandındaki diğer cihazları da dikkate aldığımız zaman. Tabi deneyimden bahsetmişken performansa geçebiliriz elbette. Omix X6'nın donanım mimarisi Unisoc tarafından geliştirilen Spectrum T606 işlemcisi etrafında şekilleniyor. 8 çekirdek işlemcinin yüksek performansı 2 tane Cortex A75 şekilde 2000 MHz'de, 6 tane enerji tasarrufu odaklı Cortex A55 şekilde ise 1820 MHz'e görev yapıyor. Grafik tarafında ise Mali G57 GPU'su yani grafik işlem birimi eşlik ediyor. Sonsuz koşu tarzındaki casual games dediğimiz oyunlarda ve grafik yoğunlu belki biraz daha yüksek olan kim oyunlardan 30 FPS'i tutturan bir yapısı var, bir karakteri var. 6 GB fiziksel RAM ile gelen ve üzerinde 6 GB sanal RAM eklenebilen cihazda 128 GB depolama kapasitesi eşlik ediyor. Uygulama açılış hızı ve içerideki deneyim beklentileri karşılıyor. Ancak arayüz akıcılığı belki biraz daha iyi olabilirmiş gibime geldi. Kamera tabii ki telefon seçimindeki önemli kriterlerden bir tanesi. Bu telefonun kamera mimarisi şöyle şekilleniyor. 50 megapiksel, 5 megapiksel ve 2 megapiksel olmak üzere 3 sensörlü bir yapısı var. Kuşkusuz öne çıkan sensör 50 megapiksellik ana kamera sensörü. Sade bir arayüze sahip olan kamera standart olarak 50 megapiksel çekmiyor. En yüksek çözünürlükle kayıt için 50 megapiksel modunu almanız gerekiyor. Görüntü oluşturma süresi diğer pek çok telefonda olduğu gibi aşağı yukarı yarım saniye kadar uzuyor belki ama detay anlamında daha zengin görüntüler ortaya koyuyor. Yapay zeka destekli kamera arayüzünde bazı özellikler ise daha fazla menüsü altında toplanmış. Örneğin manuel yani pro mod ve gece modu gibi. Tuhafıma gidense ultra geniş kamera özelliğinin de buraya alınmış olması. Ben olsam ultra geniş kamera çekim modunu ana ekrana ekler. Burada tutmazdım. 4x'e kadar dijital zoom yapan ana kamera aynı zamanda video için dijital stabilizasyon özelliği de sunuyor. Ha bu arada ana kameraya 32 megapiksellik ön kamera eşlik ediyor. Her ikisi de portre modunda özne ve arka plan ayırma konusunda iyi işlere atıyor. Video tarafında ise arka kamera 1080p 30 kare, ön kamera ise 720p 30 kare video çekiyor. Bu sınıftaki cihazları dikkate aldığımız zaman arka kamerada problem yok. Ama ön kamerada belki 1080p video kaydı yapabilirmiş diye düşündüm. E Thank you. Test ettiğim dönemde Android 13 üzerinde Mart 2024 güvenlik güncellemesine sahip olan Omix X6 kendisi nasıl özel bir arayüzle geliyor. Çok derin olmayan bir arayüz bu. İsterseniz ana ekranlar arasında, isterseniz de uygulama çekmecesiyle arayüzü kullanabiliyorsunuz. Uygulama çekmecesinin standart arka planı ise diğer pek çok telefonla farklı olarak beyaz ya da siyah değil. Bizzat ana ekrandaki duvar kağıdı geliyor oraya da. Farklı bir ambiyans oluşturuyor. Cihaza özgü yazılım özellikleri ise ayarlar kısmındaki akıllı kontroller bölümünde toplanmış. Sanal RAM'i yönetebileceğiniz gibi telefonu uyandırmak için çift tıklama, saati görmek için cihazı kaldırma ve hızlı bir şekilde tek elle moduna girme gibi pek çok özelliği orada aktif edebilirsiniz. Ha, çoğu da işlevsel, pratiklik kazandırıyor. Arayüz akıcılığı sınıf standartlarında. Aynı ya da yakın fiyata satılan pek çok modelle benzer deneyim sonunu ifade edebilirim. Bu noktada arzu ettiğim detay ise güncelleme politikasının paylaşılabilir olması. Örneğin güvenlik güncellemesi çeyrekli bir mi gelecek? Ya da mesela Android 14 güncellemesi alacak mı gibi detaylar. E biraz da diğer detaylardan, diğer özelliklerden bahsedeyim isterseniz. Omix X6'nın kendi sınıfında öne çıkan özelliklerinden biri sahip olduğu stereo ses sistemi. Bence fiyatı ve özellikleri çerçevesinde öne çıkan avantajlarından birisi gibi bile düşünülebilir. Belki basslar biraz daha yüksek olabilirmiş, zira tizler bir miktar önde. Ama dediğim gibi sınıfında ona avantaj kazandıran detaylardan birisi bu. Cihazın sesli görüşme kalitesi, GPS başarımı ve kablosuz bağlantı özellikleri de beklediğimiz gibi. Rahatsız eden, özel bir durumla karşılaşmadım açıkçası. Gelelim batarya performansına. 5000 mAh kapasiteli bataryadan güç alan Omix X6 PC Mark'ın pek çok kullanım senaryosunu simüle eden karma pil testinden 11 saat civarında sonuç elde etti. Ki bu test %20 pil kaldığı zaman sona eriyor. Yani teknik olarak 13-14 saatleri görmek de mümkün oluyor. Tabi daha hafif kullanımda süre uzayabilir ya da daha yoğun kullanımda süre kısalabilir elbette. Biz bu testleri sağlaması ve kıyaslaması isabetli olsun diye uçak modunda Wi-Fi aktif ve senkronizasyonlar açık şekilde yapıyoruz. Dolayısıyla şebeke bağlantısı itibariyle süreler elbette bir miktar kısalacaktır. Ancak makul kullanımda bir günü çıkarma konusunda kullanıcısını üzmeyecektir. Güzel olan bir başka detay ise kablolu ters şarj özelliği. Eğer Omix X6'yı ikinci bir telefon olarak almak ister ya da alırsanız Omix X6 üzerinden ana telefonunuzu şarj edebilir. Pilini doldurabilirsiniz mesela. Evet tüm bu detaylardan sonra toparlamam gerekirse şunları söyleyebilirim. Uygun fiyatlı yeni bir telefon, çocuğuna ilk ve ekonomik bir telefon, aile büyüğüne yeni bir telefon ya da ikinci bir telefon olarak günümüz ekonomisinde uygun bir seçenek arayanlar için Omix X6 da pazardaki oyunculardan bir tanesi. Yalnız Omix'in tek bir modeli de bulunmuyor. Şirketin hali hazırda farklı segmentlerde değişik model seçenekleri de var. Resmi sitesine giderek o modelleri de görebilirsiniz tabii ki. Evet tüm bu detaylardan sonra şöyle geriye dönüp baktığım zaman zannedersem atladığım bir detay kalmadı diye düşünüyorum. Sevgili dostlar her videonun sonunda ifade ettiğim üzere sizlerin desteği gerçekten çok önemli. Eğer değilseniz kanalıma abone olarak destek verebilir, videoyu beğenebilir, yorumlarda bulunarak fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter, Instagram ve TikTok'ta Erdi ya da FX57 yazarak bana ulaşabilir, arzu ederseniz takip edebilirsiniz. İyi ki varsınız diyorum. Yeni videolarda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve sağlıcakla kalın diyorum görüşmek üzere.